Herkese merhaba. Benim adım Çisil Egeli. Elvar Wood firmasında operasyon ve ihracat müdürüyüm. Sizlere firmamız hakkında daha detaylı bilgiler vermek istiyorum. Elvar Wood olarak her türlü kayın kerestesi, masif panel üreticisi ve tedarikçisiyiz. Müşterilerimize özel ebatlar çalışmaktayız. Uzun yıllardır hedeflerini emin adımlarla gerçekleştiren Elvar Wood olarak İstanbul merkezli olmakta ve kereste üretimini Bartın'daki fabrikamızda yapmaktayız. Depomuz ise Gebze'de bulunmaktadır. Elvar Wood 30 bin metrekare üretim alanı, 50 bin metreküp yıllık üretim kapasitesi ve 400 metreküp kapasiteli 5 kurutma odasına sahiptir. Yöneticilerimizin ahşap sektöründeki 50 yılı aşkın tecrübesiyle ülke içinde olduğu gibi ülke dışında da hizmetler vermekteyiz. Amerika, Çin, Birleşik Arap Emirlikleri ve daha birçok Orta Doğu ve Avrupa ülkelerine ihracat yapmaktayız. Müşterilerimize onların ihtiyaçlarını karşılayacak çözümler sunmak her zaman ana prensibimizdir. Daha fazla bilgi almak için lütfen resmi sayfalarımızı ziyaret edin ve bizlere ulaşın. Herkese iyi günler.